Hepinize merhabalar. Gene altta pijama, üstte sizin için giydiğim bir bluz. Bugünkü videomuzda her kadının bilmesi gereken hijyen tüyolarını sizlerle paylaşacağım. Bu arada bunlar herkesin bildiği işte hijyenle ilgili çok klasik şeyler olmayacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü çok değişik, hiç bilmediğiniz şeyler hazırladım size. Eğer benimle zaman geçirmeyi seviyorsanız ve bu kanaldaki videolar işime yarar diyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı ve yanda çıkan zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. Böylece haftada en az 3 kez yayınladığım videolardan haberdar olabileceksiniz. Bu kadar çok deodorant ve kimyasal ürünler kullanıyoruz. Peki koltuk altımızda yeterli bakımı ya da özeni gösteriyor muyuz? Çünkü böyle yapmadığımızda o bölge kuruyor, kararmalar meydana geliyor. O yüzden şöyle haftada bir kere uygulayabileceğiniz, bölgeyi hem yumuşatacak hem de renginin birazcık daha açılmasını sağlayacak bir öneri var karşınızda. Bir kaşık karbonat, bir kaşık lavanta yağı, bir kaşık da Hindistan cevizini karıştırıyoruz. Bu hem çok güzel kokuyor hem de koltuk altlarınızın yumuşacık böyle daha açık bir renge sahip olmasını sağlıyor. Gene ayakkabıdaki bakterileri ve kötü kokuyu engelleyecek, onları yok etmenize yardımcı olacak bir tüyo var sırada. Ayakkabıların içerisine bir miktar karbonat bırakın arkadaşlar. Şöyle karbonatı serpiştirin, elinizle güzelce çevresine yayın ve onu bir gece boyunca bekletin. Bu ayakkabıları ertesi gün giydiğinizde kokunun azaldığını göreceksiniz. Peki problem ayakkabıda değilse ve ayaklardaysa, bu tarz çaylar oluyor ya, poşet çaylar. Onun içerisindeki naneyi boşaltın. Nane diyorum çünkü nane çayı olması gerekiyor. O nanenin hepsini kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonra ayaklarımızı onun içerisinde 15 dakika boyunca bekletiyoruz. Bunu aslında her gün okuldan veya işten geldikten sonra tekrarlayabilirsiniz. O koku dağılınca, geçinceye kadar ve etkisini gerçekten göreceksiniz. Şimdi gelin birlikte kendimize doğal bir parfüm hazırlayalım. Şöyle bir sprey kabınız olursa çok iyi olur. Onun içerisine bir kaşık alkol koyuyoruz. 2 kaşık da lavanta yağını ekliyoruz. Lavanta yağı çok güzel kokuyor. Pek çok parfümün içerisinde lavanta var aslında. Bu kokuyu seviyorsanız mis gibi. Okaliptüs yağını da bulursanız ondan da bir kaşık ekleyin. Şimdi bunları karıştırın ve şöyle kulaklarınızın arkasına, bileklerinize, koltuk altlarınızın yanlarına uygulayın. İçerisindeki yağlar sayesinde hem cildiniz yumuşayacak, hem onların kokusu sayesinde doğal ve güzel kokacaksınız. Hem de alkolün terle birlikte oluşan bakterileri öldürücü özelliği olduğu için hijyen sağlamış olacaksınız. Bu tüyoyu size herkes vermez arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Koyu renkli ve dar olan kıyafetler yazın vajinal enfeksiyon riskini arttırıyor. İç çamaşırlarınızın %100 pamuklu olmasına özen gösterin. Sentetik tarzındaki kumaşlar gene bu enfeksiyon riskine neden oluyor. Yaz mevsiminde biraz daha bol şeyler giymeye özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi size söyleyeceğim tüyoyu çok az kişi biliyor. Şöyle bir yeşil çayı ya da nane çayı da olabilir. Bunu azıcık sıcak bir suyun içerisinde karıştırıyoruz. Bu arada o poşet kısmını açıp tamamen çayı suyun içerisine boşaltmanız gerekecek. Koyduğunuz su da çok çok az miktarda olacak. Yani böyle birkaç damla iyi olur. Bunun nedeni de peeling tarzında bir şey yapacağız.
O yüzden çok sulu olursa işimize yaramaz. Bunu alın ve koltuk altınıza dairesel hareketlerle uygulayın. O bölgenin daha pürüzsüz olmasına ve daha iyi kokmasına yardımcı olacak. Sonuçta bunlar doğal ürünler. Nanenin kokusu, yeşil çayın o detoks etkisi çok güzel. Koltuk altı için birebir. Bu arada bu karışımı haftada 3 kez uygulayabilirsiniz. Doğal olduğu için hiçbir zararı da yok. Yaz mevsiminde normalden fazla terleyebiliyoruz. Durum böyle olunca bazen kıyafetlerimizin özellikle koltuk altı kısmında yıkansa bile çıkmayan bir koku ve ter izi kalabiliyor. Şimdi bunu çıkarmanızı sağlayacak bir tüyo vereceğim sizlere. Makineye kıyafetinizi atmadan önce o bölgeye bir miktar sirke uygulayacaksınız. Ama bu sirkenin koyu renk olmamasına özen gösterin. Şöyle yarım çay bardağı kadar sirkeyi ben birazcık suyla karıştırmayı tercih ediyorum. Bu karışımı 5 dakika bekleyecek şekilde kıyafetin terli bölgelerine uyguluyorum. Sonrasında her zaman yaptığım gibi makine içerisine kıyafeti atıyorum ve çıktığında 30 derecede ya da soğuk suyla bile yıkansa o kıyafetteki bütün ter izi ve koku kaybolmuş oluyor. Şimdi yazın çok işinize yarayacak bir tüyodan bahsetmek istiyorum. Eğer ayaklarınızda kötü koku oluştuğunu hissediyorsanız ya da işte terliğinizin altında böyle birazcık fazla terleme olduysa ve o bölgeyi dezenfekte etmek istiyorsanız kapalı ayakkabılarınızın içerisinde de kullanabileceğiniz, orayı da bir miktar sıkarak temizlik sağlayabileceğiniz bir tüyo var sırada. Bunun için bir miktar alkol gerekiyor. Bir de okaliptüsün böyle bazı spreyleri oluyor. Bunlar genelde burun içini açmak için kullanılıyor ama onların daha güzel kokması için işte hem odalarda olsun hem de farklı amaçlarla kullanılan sıvıları oluyor. O da yoksa okaliptüs yağını tercih edebilirsiniz. Bu yağdan çok az birkaç damla ekliyoruz alkolün içerisine. Terliğinizin o taban kısmına sıkabilirsiniz. Ayaklarınızın üstüne de kullanabilirsiniz. Bu şekilde yazın oluşan kötü kokuları ve teri en aza indirmiş olacaksınız. Koltuk altımız için alüminyum ve alkolü kesinlikle içerisinde bulundurmayan deodorantları ya da koltuk altı rolonlarını tercih etmemiz gerektiğini artık biliyoruzdur. Ama diyelim ki evde deodorantınız bitti ve dışarı çıkacaksınız, acil bir işiniz var. Koltuk altındaki oluşacak kokuyu ve terlemeyi önlemek amacıyla şöyle azıcık bir Hindistan cevizi yağını buraya güzelce sürün. Çünkü bu sizin gün boyunca terlemenizi önleyecek. Benim ayaklarımın çevresi çok fazla kuruyor. Çünkü cildim genel olarak çok kuru. O yüzden duş sonrasında ayaklarımı Hindistan cevizi yağıyla nemlendirmeyi çok seviyorum. Sizler de kimyasal kremler yerine bu tarz doğal yağlarla ayaklarınızı nemlendirmeyi tercih ederseniz faydasını daha net görmeye başlayacaksınız. Hem de bu tarz yağlar cilde çok daha faydalı. Bir de şu var, Hindistan cevizi yağını duştan çıktıktan sonra ve ayakları uyguladıktan sonra 30 dakika boyunca bir çorap geçirerek ayaklarınıza bekletmeniz daha güzel bir sonuç almanıza vesile oluyor. Çünkü bu şekilde yağ daha hızlı nüfuz ediyor ve daha güzel bir nemlendirme sağlıyor. Diyelim ki dışarıdan geldiniz ve o anda kıyafetinizi yıkayacak ne vaktiniz var ne de imkanınız. Ama kıyafetinizi dolaba saklamadan önce üzerine sinmiş olan sigara kokusunu ya da farklı bir kokuyu çıkarmak istiyorsunuz. Bunun için şöyle bir şişe alın, fısfıslı oluyor onların başlıkları. İçerisine bir miktar alkol ekleyin ve alkolü kıyafetinize çok fazla yaklaştırmadan şöyle bir uzaktan mesafeden üzerine güzelce sıkın. Göreceksiniz o kötü kokular kaybolacak. Diyelim ki saçlarınızda da kötü bir koku sezdiniz. Bunu engellemek için tarağınıza bir miktar parfüm sıkın. Daha sonra saçlarınızı tarayın. Her zaman yapmamalısınız. Çünkü alkol saçı kurutur ve parfüm içerisinde de alkol var. Sadece hani çok rahatsız olduğunuzda ya da saçlarınızın iyi kokmasını istediğiniz anlarda yapmanız gereken bir şey. Koltuk altı ürünlerini sabah uyandığınızda değil sadece ya da işte dışarı çıkmadan önce değil, gece uyumadan önce sürerseniz etkisini gün boyu daha iyi hissedersiniz. Çünkü gece boyunca da terleyeceksiniz ve o bölge gene kötü kokacak. O yüzden bunu önceden yaparsanız ertesi gün uyandığınızda çok daha fresh hissedeceksiniz. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bence faydalı önerilerdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Herkesin her yerde konuştuğu tüyolar olmadığını düşündüğüm için sizlerle paylaştım. Çünkü benim takipçilerim özel ve farklı bilgiler bilmeyi hak ediyorlar diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.